Şimdi bunu burada deneme vakti. Çalılarda kimse yoktur inşallah ya. Takım olan şu dur dur bir öldürme dur.
Toparlamış bir şekilde olurum kendimi diye düşünüyorum.
Abi dur dur. Yapma.
Babacığım sabah benim yüzüme neden bakıyorsun o zaman?
Bibi ya. Gel Allah aşkına.
Kader
Ya ama gelme be.
Benim asabımı bozma.
Bak o da yapmaya çalışıyor. Olmadı ki. Ben de yapacağım. Gel ikimiz deneyek.
Adada yaşadığı birçok olay var. Onların hepsini değerlendireceğiz ama tabii şimdi akışa göre ilerliyoruz. Şu an gönüller adası.
Oğlum elleme lan. Bir şey deneyeceğim. Çık şuradan Bibi.
Ben yani böyle hani sevdim çocuğu.
Bence çok içten ve çok samimi. Onun da içinde aynı şekilde böyle hani kötülük yok. Ya oradakilerin hiç kimsenin yoktur gerçi ama hani Survivor'da şey var ya, kuralına göre oynamak. Ama ben kesinlikle onların bir plan çerçevesi içerisinde hareket ettiklerini düşünmüyorum.
Peki bir şey soracağım. Şimdi
Oldu be, yes. Ben burada kaldım yalnız. Beni robot vuramıyor. <laughs> Robot ne oldu? Robot. Allah canım gidiyor. Allah kahretmesin. Tamam beyler beyler, bu kadardı video. Ama hesaplaşmada da yaptım. Bak bunu hepiniz gördünüz. Boş ver kupayı. Ben yaptım mı yaptım. Ben ona bakarım.
Şimdi mesela burada Can Evrim'den dolayı bir isyanda, yaptıkları yanlış buluyor. Ama ertesi gün sabah
Video bu kadardı beyler.
Kesin çizgili grup olan bir kişi ya da